Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi masamız iyice doldu gördüğünüz gibi. Masanın üzerine sığdıramadığım için bu şekilde çalışacağım. Biliyorsunuz önce miktarları dizdim. Birden 9'a, 10'luk 10'a atladık. Buradan 9 onluktan 100'e atladık. Sonra sayı kartlarını dizdim. Sonra sayı kartlarından sonra 9000'e kadar bir dizilim yaptık. Ama biz sayıların okunuşuyla ilgili çalışmayı yapmamıştık. O miktarları ve sayı kartlarını yan yana iki halıda dizdiğimizde çocuktan şöyle bir talepte bulunuyoruz. İşte onun tepsisine bir miktar boncuk koyuyoruz. Çocuğa bunları sayıp halıdan sayı kartlarını getirmesini istiyoruz. Çocuk getiriyor. Sayarak getiriyor. Varsayıyoruz şu an çocuk yok yanında. Evet. 2 tane binlik var. 2000'i getiriyor. Çocuk getiriyor. Öğretmen masaya istediği miktarları önce şöyle yapayım görünsün. Ben senden 2 binlik istemiştim. Ben senden 3 tane yüzlük istemiştim. Evet. Basamakları da doğru yerleştireceksiniz bu arada. Ben senden 1, 2, 3, 4 onluk istemiştim. Ve 3 tane de birlik istemiştim. Çocuk doğru getirmiş gördüğünüz gibi. Aferin çocuğa. Daha sonra biz bu sayıyı şöyle okuyoruz diye söylüyoruz çocuğa. 2343. Sen bana 2343 tane boncuğun kartını getirdin. Çok basamaklı sayıların okunuşunu yapıyoruz bu şekilde.